Bilerek birkaç saniye dinlettim. Çünkü doğayla iç içe bir villanın bahçesindeyiz. Ankara Gölbaşı'nda konuşurken bile sessiz konuşma isteği duyduğumuz nezih, sakin, bahçesiyle, mimarisiyle, manzarasıyla çok sevdiğim bir portföyümün bahçesinden sizlere sesleniyorum. Bu tarafa doğru döneceğim. Keşke otursam, ben de buraya taşınsam diyebileceğim bir portföy normalde. Arkamda göreceksiniz şimdi. Ağaçları, peyzajı, doğasıyla çok güzel bir konumdayız. Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde Karşıyaka mahallesindeyiz. Ben Mühendis Bey İsmail. Haydi beraber villayı gezelim. Evet, hemen şöyle bir kapıdan incelemeye başlayalım. Bu tür e, kapıları villalarda kullanıyorlar. Böyle bir tarafında, iki tarafında hatta burada yapmışlar. Cam kullanılmış. Geniş normalden. Eşya taşırken falan açılabiliyor mu? Girdiğimizde ferah bir antre karşılıyor bizi. Burası ileri kaba dediğimiz şekilde hazırlanmış bir villa. Şimdi ileri kaba ne demek? Genel itibariyle betonarmesi bitmiş, cephesi bitmiş, pencereleri takılmış, camları takılmış, peyzajı dahi yapılmış. Fakat şu son ürünler, yer kaplamaları, duvar kaplamaları, tavan kaplamaları, o elektrik düğmeleri, armatürler, duşakabin, mutfak dolapları, kapılar, parkeler gibi böyle malzemesi, dokusu ve rengi farklı olabilecek, her zevkten zevke değişebilecek ürünlerin olmadığı ileri kaba tanımı bu oluyor. Çünkü özellikle villalarda insanlar farklı beğenebiliyorlar. Bunları değiştirmesi sonradan zor olabiliyor. Özellikle mobilya aksamı. Biz şu an ileri kaba şeklinde teslim edilecek bir villanın içerisindeyiz. Genel itibariyle e, mimari yapısını, kullanılan malzemeleri inceleyeceğiz. Beraber gezeceğiz. Kocaman bir antre alanı var ve yukarıya çıkan merdiven bizi karşılıyor. Sağımızda ve solumuzda şimdi giriş kattayız. Tuvalet, banyo düşünülmüş. Odalar tasarlanmış. Fakat şimdi buraya yedi artı iki deniyor. İşte sekiz artı bir. Bence yedi artı iki, sekiz artı bir gibi tanımlamaktansa o odaları, o sayıları tanımlamak daha doğru oluyor. Mesela yani sekiz artı bir odayı ne yapacağım ben? sekiz tane odayı veya yedi tane odayı diye benim de aklıma geliyor. İşte o ne yapacağımız kısmını konuşmak lazım aslında. Yani mimar burada bir tasarım yapmış ama siz herhangi bir odayı çocuk odası olarak, herhangi bir odayı ebeveyn odası olarak kullanamazsınız. Ebeveyn odası farklı, çocuk odaları farklı, misafir odası farklı düşünülmüş, çalışma odası farklı düşünülmüş, işte hizmetli odası farklı düşünülmüş ve o ihtiyaçlara göre tasarlanmış. Biz de bu villa gezilerimizi bu minvalde yapıyoruz. Gelin hemen buradan sağ taraftan bir örneğini göstereyim. Mesela buraya girdiğimiz zaman geniş bir oda var. Burası bir salon olmaktan ziyade misafir odası olabilir. Yani böyle dışarıya çıkan direkt kapısı da var. Buradan direkt harici olarak Girip de çıkılabiliyor. Aynı zamanda hemen karşısında da tuvalet var. Burada yine depo olarak kullanılabilecek bir yer var. Mesela burada da yine çalışma odası olarak kullanılabilecek bir yer var. Bu tarafa geçtiğimiz zaman mesela hizmetli odası olarak düşünülebilir. Kendisine ait banyosu olan, direkt yine müstakil giriş çıkışı olan bir oda. Burada da sürme doğrama tercih edilmiş. Pencereler genellikle büyük ve aydınlığı tamamen içerisine alabilecek şekilde tasarlanmış. Mesela şuraya bir dolap, buraya da banyo, burada da bir yatak odası, yani hizmetli odası olabilir. Yine buraya geldiğimiz zaman yine küçük bir oda. Sundurması da var önünde. Gölge de oluyor sabahları. Yani ebeveyn odası da olmaz. Biraz önce anlatmak istediğim şey oydu. Burada da yine kendisine banyo yapabileceği bir alan var. Ve işte giriş kat bir, iki, üç, dört hacimden oluşan, antre ile birlikte beş hacimden oluşan bir, iki, üç tane de banyosu, tuvaleti olan kattayız. Bahçe katındayız. Burada merdivenin hemen yanında altyapısı yapılmış, asansöre hazır altyapısı bulunan, isterse asansöre yapılabilir bir alan var. Burada bir süsleme, bir peyzaj da çalışılabilir. Asansörde istenirse konulabilir durumda. Merdivenleri çelik merdiven yapılmış ve üzerine de ahşap basamaklar yapılmış. Cam korkulukla tasarlanmış ve bu da koruma altına alınmış. Bakın elimizle patlattığımız pıt pıtlar var ya, korunmuş. Kartonlarla da şey yapılmış, korunmuş merdiven. Yukarı çıkalım. En son bahçeyi gösterelim burada. Devasa boyutta bir pencere, tek pencereyle ve blurlanmış. Dışarıdan içerisi, içeriden dışarısı da görünmüyor ama aydınlatma sağlıyor. Üst kata çıktığımızda kapıları sayıyoruz. Biliyorsunuz bir, iki, üç, dört kapı var. Hemen şöyle sağdan başlayalım. Burada kolektörler var. Bu odanın kendine ait bir banyosu var. Kendine ait bir balkonu var. Sürme doğraması var. Doğramaların markası Rehau. Sürme doğramalar artık çok sık kullanılıyor. Ve hani yerde kaplamıyor mesela açılıp kapanırken içeriye doğru. Biraz daha pahalı diğerlerine göre ama e, mantıklı. Villanın özelliği her odasından göl manzarasını görebiliyorsunuz. İşte karşımızda Gölbaşı'nın meşhur gölü, manzarası. E, hemen bahçemizde önümüzde uzanıyor. Balkonda burası. Şu an biz öğle saatinden biraz önce durumdayız. E, cephemizde doğu cephe. Doğu, buradan güneş doğmuş. Burada mesela bu saatlerde öğle yemeği veya serinlemek için oturulabilir. Kahvaltı için biraz daha erken olacağı için güneş olur. Ama akşam yemeğine çok güzel olur. Seramik yer kaplaması burada yapılmış. Süzgeçler yerine konulmuş. Alüminyum ve cam bazalı sistem, korkuluk yapılmış. Korkuluğun yüksekliği doğru. Bunlar iskanı da etkileyen durumlar. Güzel, keyifli bir oturma alanı burada. Bu odanın hemen yanında yaşam alanı diyebileceğimiz, işte o videonun başında belirttiğim bir artı bir, yedi artı bir olayından bağımsız salon ve mutfak var. Yani katın neredeyse yüzde seksenini burası oluşturuyor. İki giriş tasarlanmış. Yani hem buradan girilebiliyor hem buradan girilebiliyor. İstenirse araya bir bölme yaptırılıp mutfak ayrılabilir. Bir separatörle de ayrılabilir. Duvarla da ayrılabilir. Yani burada bir kat yüksekliği bir kademe daha fazla. Burada biraz daha bir ferahlık var. Ve karşımda kocaman bir manzara görüyorum. Büyük doğramalar kullanılmış. İki kanat ve tek sabit camla karşımızda çok güzel bir manzara var. Yani salonun en köşesinden bile tam karşımda manzarayı görebiliyorum. Hem bu tarafta hem bu tarafta yeşille birlikte mavi manzarayı görebiliyorum. Dediğim gibi villanın en iyi özelliği diğerlerinden ayıracak özelliklerinden birisi. Şimdi salonda dediğim gibi şap atılmış, bırakılmış. Burada ister seramik kullanırsınız, ister lamine kullanırsınız, ister parke kullanırsınız. Seçenek size kalmış. Yerden ısıtma sistemi var. Petekler yok. Yerden ısıtma sistemini için şu kenarda ısı bantları çekilmiş. Bu da önemli bir detay. Eğim de gayet iyi duruyor. Alçısı da çekilmiş. Hatta yukarıda alçıpanları da yapılmış buranın. Işık bandı da hazır bırakılmış. Bu yaşam alanının hemen arka cephesine bakan tarafta yine kendine ait bir banyosu, duşu olan oda var. Arka bahçeye bir pencere görüyorum. Vasistaslı tek kanat bir pencere kullanılmış. Burası da küçük bir oda. Yani bir yatak, bir dolap, bir masanın sığabileceği bir oda. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. En üst kata geldiğimizde iki tane kapı var. Yine sağ taraftan başlayalım. Burada bir çamaşır odası düşünülmüş. Tesisatı hepsi tasarlanmış buraya konmuş. Bir de havalandırması da var. Mesela çamaşır odası odadan sayılır mı? Artılara girer mi? yedi artı iki, dokuz artı bir falan. Burada da bir balkon var. Bir duş alanı var. Bakın burada mesela yani bu, bu burası şöyle düşünülebilir. Giyinme odası gibi olabilir. Yatak odasının, buradaki yatak odasının giyinme odası olarak düşünülebilir. Balkonu da var. Kendine ait duşu da var. E, giyinme odası da var. Buraya dolaplar yaptırılabilir. Burada yine duşunuzu alırken de manzarayı izleyebiliyorsunuz. Her odada göl manzarası var demiştim. Banyoda bile göl manzarası var. Ankara için bu detaylar önemli. Ankara'da mavi manzara çok bulunan bir seçenek değil. Balkona çıkalım. Arka cephenin balkonu bu da. Kare formatta yana doğru uzuyor. Villanın şu an yaz ayındayız. En serin bölgesi olabilir, en serin alanı olabilir. Arka tarafımızda bir villaya havuz yapılıyor. Onlara da soralım kaça yapıyorlarmış diye havuzu. Ankara'da havuzlu villa arayanlara genelde ben şeyi söylüyorum, Gölbaşı tarafında. Yani şimdi insanlar hem mahremiyet arıyor hem havuz arıyorsa Gölbaşı'ndaki villalar bu iş için daha uygun. Başka villaları gezdiğimizde havuzla ilgili olan fikrimi söylemiştim. Ama burada mesela havuz gayet mümkün. Çünkü hem alan var hem mahremiyet var.
Hem de daha böyle tatil havası var, yani doğayla iç içe. Burada havuz yapılabilir ki hemen arkamızdaki villada havuz yapılıyor. Gayet büyük de bir havuz yapmışlar. Yalıtımını yapmışlar, tesisatını çekmişler. Bu villadan hemen o villaya geçtik. <laughs> Buraya da yapılabilir diye örnek olarak vereyim. Bakın çevirmiş etrafında. Yani biz oturduğumuz zaman orayı göremeyiz. Muhtemelen şöyle bir bu balkonumuz güzel. Arka cephe diye buradan göl görünmüyor zannetmeyin. Buradan da göl görünüyor. Yine buraya oturduğunuz zaman da göl manzarasını seyredebiliyorsunuz. Giyinme odası, banyo ve balkonu gezdik ama odanın asıl kısmı da burası. Kare formatta. Ya böyle kare formatta olan odalar daha güzel oluyor. Dizaynı da iyi oluyor. Yine sürme doğrama yapılmış burada. Dediğimiz gibi Reho markanın. Sistem gayet çalışır. Rahatlıkla açılıp kapanabiliyor. Mükemmel manzaramızı görüyorsunuz. En net de burası görüyor herhalde. Burası ve yan taraf, çünkü en üst kattayız ve ön cephedeyiz. Göl manzarası, yeşillik, mavi tam önümüzde. Oturup böyle kafa dinlemelik bir yer. Zaten ses, gürültü, araba hiçbir şey yok. Kuş cıvıltıları var. On numara bir yerdeyiz. Ve son olarak en üst katta, aman en üst katta diğer odamızda yine kare formatında. Buranın da kendine ait bir banyosu var ve kendine ait <laughs> göl manzarası var. Buradan da çok net göl görünüyor. Yine balkona çıkabiliyorsunuz sürme kapıyla. Her odada televizyon için altyapı var, internet için altyapı var. Her duvarda elektrik tesisatı çekilmiş. Burada kendine ait banyosu yine ve soyunma alanı var. İleri kaba teslimlerde genelde bu şeyler de takılmıyor. Duş kolonları, klozet vesaire de konulmuyor. Fakat burada neden yapılmış? İçeriye gömdükleri için hem klozetin havzasını hem de duş kolonunun tesisatını, çok şık duruyor çünkü otellerde de bu kullanılıyor artık. O yüzden e, seramikle birlikte daha sonra kırılma dökülme olmasın diye yapılmış. E, giderleri her şey belli. Sadece buraya bir duşakabin gibi bir şey yapılabilir. Lavabo ve banyo dolabı konulabilir. İşte mobilyalar yapılabilir. Yani istediğiniz gibi zevkinize göre kapınızı takabilirsiniz. Kapı yerleri de belli. Duvarlarınızı da yer kaplamalarınızı da yapar, oturabilir. En keyifli yere bahçeye geçeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi de arka bahçesindeyiz. Arka bahçesinde istenirse bir bostan da yapılabilir. Alan var. Yani şu alan genişlik hiç fena değil. İşte büyük ağaçları da var. Peyzaj için yapılmış bir sürü ağacı var. Saymadım adedini de kırka yakın vardır. Ve büyüklükleri de insan boyundan bayağı yüksekte. iki metreyi aşmış yani. Bunların özellikleri benim duyduğuma göre çok da teyit etmedim ama bu kafadan kestiğiniz zaman yanlara doğru büyüyormuş. Gördüğünüz gibi şu anda o yeşilliğin, doğanın kokusu da var. Bu bahçe çok güzel kullanılabilir halde. Yani burada da oturulabilir, vakit geçirilebilir, aktivite yapılabilir. Şurada gördüğümüz kısım da kapalı otoparkı çatısı. Yani burada E, kapalı otopark da var kendine ait. Açık otoparkı da var. Burada da bir ışıklandırma yapılmış. O ilk girdiğimiz odanın ışığını buradan alıyor. Burası da o merdiven kovasının arkası. Yine burada hem bahçe için hem depolama alanı için düşünülmüş bir oda var. Mesela bu da mı yedi artı ikinin <laughs> içinde değil ama güzel mesela, bakın bu da düşünülmüş. Su deposu, hidrofor vesaire buraya konulmuş. Elektrik de var burada. Buradan elektrik de çekebiliyorsunuz. Bahçede mesela otururken ihtiyacınız olan şeyi buradan çekebilirsiniz veya bazı şeyleri burada depolayabilirsiniz. Akıllı sulama sistemi var. Belli saate ayarlıyorsunuz. Çünkü bahçe büyük. O saatlerde çalışıyor. Sulamasını yapıyor. Yine işte peyzaj çalışması bu şekilde merdivenden çıkıp arka bahçeye ulaşabiliyorsunuz. Arka bahçenin köşesinden bile yine göl manzarasını seyredebiliyorsunuz. Şimdi meyve ağaçları da, süs ağaçları da mesela süs eriği deniyor. Bunlar da bayağı büyük yerini almış. Aydınlatmaları görüyorsunuz. Peyzaj da özenle çalışılmış. Hatta peyzaj alanının dışarısında sokağa şu an bir çalışma da yapılıyor. Oradaki otlar falan olmasın diye oraya da şu e, gördüğünüz kahverengi türüften seriliyor. E, havuz demiştik. Arka tarafta işte havuz yapılabilecek bir alan. Kocaman bir alan var burada. Buraya gayet aynı o arkada gördüğünüz gibi büyük havuz yapılabilir. Yan bahçeye küçük havuz yapılabilir. Ayrı otopark girişi olan bir yer var. Ayrıca otopark girişi sürgülü kapı var. Yani otomatik açabiliyorsunuz. Sokaktan geldiniz. Yine aydınlatmalar mevcut. Buradan kapalı otoparka girebiliyorsunuz. Burayı da istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. İki araç arka arkaya rahatlıkla girer. iki üç araç da böyle girebilir. Gayet yeterli bir otopark alanı da var. Bu ayrıca bahçenin bu tarafında da böyle bizim de ilk gelip kameramı, kameramızı açtığımız, eşyalarımızı bıraktığımız bölge burası oldu. Böyle bir sundurma alan da var. Burada da gayet güzel vakit geçirilebilir. Dediğimiz gibi akıllı sulama sistemi de mevcut. Burada doğalgaz bağlantısını da görüyorsunuz. Aboneliklerinizi yaptırıp direkt gelip oturabileceğiniz mükemmel bir villa. İskanı alınmış, kat mülkiyetli. İçerisini zevkinize göre inşa ettirip sonra hemen taşınabileceğiniz, keyfini sürebileceğiniz, dört mevsim oturabileceğiniz bir villa. Sulama sistemimiz de şu an aktif. Gördüğünüz gibi günün belirli saatlerini ayarlayabiliyorsunuz. Çimleriniz otomatik sulanabiliyor. Ve yedi yüz küsür metrekare arsa alanına inşa edilmiş bu yapı üç katlı bir mimariden oluşuyor ve dört yüz altmış metrekare brüt alana sahip. dört yüz yirmi metrekarede net alan diyebiliriz. Kapalı mutfak tasarımı var. Kapalı otoparkı var, açık otoparkı var. beş yüz metrekareye yakın da bahçe kullanımı var. E, göl manzarası, asansör altyapısı, yerden ısıtmasıyla havuzda isteyenler için burası gayet mümkün. Havuz yapılabilecek bir yer. Bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Mühendis Bey İsmail sizlerle.